Hepinize merhaba gençler. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir çokluğun yüzdesini bulma. Ne demiş? Verilen bir çokluğun belirli bir yüzdesini bulurken çokluğun birim kesir kadarını, birim kesir kadarı hesaplandıktan sonra bu miktar kesirin payı ile çarpılır. Yani ne demek şimdi bakacağız beraber. Şimdi yüzde yüz nedir? Bir şeyin yüzde yüzü nedir? Tamamı değil mi? Tamamı. Yani bir bütünü. Hepsi, bütünü. Bak kalemim bitiyor. Değiştireyim hemen. yüzde ellisi nedir? Yarısı. Yani nedir bu da? bir bölü iki ile çarpmaktır değil mi aslında? ikiye bölmektir veya bir bölü iki ile çarpmaktır. yüzde yirmi beşi nedir? Çeyreğidir. Bu da yani bir bölü dört ile çarpmaktır. dörde bölmektir. Bakalım şimdi yüz ellinin yüzde ellisi. E yüzde elli ne demiştim? Yarısıydı. Yani ikiye böleceğim. Değil mi? Yani veya ikiye bölmeden göstereyim ilk başta. Mesela yüzde elli nasıl yazıyorum? elli bölü yüz. O zaman bunu yüz elliyi elli bölü yüz ile çarpıyorum. elli bölü yüz ile çarpmak ne demek? Aşağısında yüz, yani yüz elliyi elli ile çarpıp yüze böleceğim. Ama burada kolay bölme nasıldı? Sıfırları atabilirim. Sıfırları attım. E geriye ne kaldı? on beş çarpı beş. Bu da ne oluyor? yetmiş beş. Yani yüz elli sayısının yüzde ellisi yetmiş beşmiş. yüzde ellisi neydi? Yarısı demekti zaten. Yani yüz ellinin yarısı kaçtır diye de soruyor bu. Hani yüz elliyi yarıya bölsem, yani ikiye bölsem de bulacağım. on beşin içinde iki yedi defa var. yedi kere iki on dört dedim. on beşten on dördü çıkarttım bir. sıfır aşağı indirdim. onun içindeki beş defa. sıfır sıfır. Yani bak burada böyle de buldum yani. Hani yüzde elli deyince böyle uğraşmama gerek yok. Direkt yarısını da bulabilirim. seksenin yüzde yirmi beşi. yüzde yirmi beş neydi? Çeyreği. Bu kadar uğraşmayayım. Direkt çeyreği ne demek? Sayıyı dörde böl diyor yani bana. Nereye yapalım? Şuraya. seksen bölü dört. sekizin içinde dört iki defa. iki kere dört sekiz. sıfır sıfır aşağı indirdim. sıfır geldi. Demek ki bu da yirmiymiş. Tamam. Örnek soru demiş. Bakalım. Belir-, belirtilen çoklukların istenen yüzdelerini bulalım demiş. Şimdi yirmi kişilik bir sınıfım var. yüzde otuzunu soruyor bana. Ne yapıyordum? yüzde otuz neydi? otuz bölü yüz değil mi? Yani yirmi çarpı otuz bölü yüz. Bu kadar. Kolay bölme neydi? Sıfırları at. Sıfırları sildim. iki ile üç çarptım altı. Yani yirmi kişilik bir sınıfın yüzde otuzu altı kişiymiş. Tamam.
Bu ne demiş? iki yüz elli sayfalık kitabın yüzde kırkı. iki yüz elli çarpı yüzde kırk neydi? kırk bölü yüz. kırk bölü yüz. Ne yapıyorum? iki yüz elliyi kırk ile çarpıyorum. yüze bölüyorum. Sıfırları attım. yirmi beş ile dördü çarptım, kaç eder? yüz. Değil mi? Demek ki iki yüz elli sayfalık bir kitabın yüzde kırkı yüz sayfaymış diyorum. Tamam, mantığım bu. Ne demiş şimdi? yüz seksen sayısının yüzde otuz fazlası diyor. Ha, bak buraya dikkat etmem lazım. yüzde otuzunu bulacağım. Onun üzerine ekleyeceğim bu bulduğum yüzde otuzu. Bakalım beraber. Ne yapıyorum yine? yüzde otuzunu bulmak için otuz bölü yüzdü bu. yüz seksen çarpı otuz bölü yüz yapıyorum. Sıfırları attım. on sekiz kere üç, sekiz kere üç, yirmi dört, elde var iki. üç kere bir, üç. iki ile topladım. elli dört. yüz seksen sayısının yüzde otuzu elli dörtmüş. Ama ne diyor? Fazlası. Yani ne yapacağım? yüz seksen ile bir de elli dördü topluyorum. sıfır ile dört. Burası on üç, elde var bir. iki yüz kırk üçmüş yani. Bir örnek sorum daha. Bakıyorum. Selim Bey bin T L'sini yıllık yüzde otuz faiz ile bankaya yatırıyormuş. Buna göre iki yıl sonra Selim Bey'in bankadaki toplam parası kaç T L olur demiş. Şimdi bankalarda faiz sistemi uygulanıyor. Yani paranızı yatırdığınız zaman bu yüzdelik kısmı kadar bir yılda o kadar para kazanabiliyorsunuz. Yani nasıl oluyor bu? bin liranın yüzde otuzunu hesap edelim bir ilk başta. bin çarpı yüzde otuz, otuz bölü yüzdü. otuz bölü yüz diyorum. Sıfırları at. İstediğiniz yerden sıfır atabilir. İstersen buradan atın, istersen buradan, fark etmez. on çarpı otuz kaç? üç yüz. Ya bu üç yüz T L bir yıl boyunca bankada bin liram olursa benim bir yıl sonunda üç yüz lira fazlalaşıyormuş. Yani üç, banka sana üç yüz lira veriyormuş bir yılda. Ama bak Selim Bey ne yapıyormuş? iki yıl bekletiyormuş bunu. O zaman bir yılda üç yüz lira alıyorsa iki yılda üç yüz çarpı iki yapıyorum. altı yüz lira alacak değil mi? Evet, sonunda toplam kaç parası oluyor? bin lirası vardı zaten. Bankada beklettiği için ona faiz uyguladı. altı yüz lira ekledi onun üstüne. O zaman bin lirayla altı yüzü topluyorum. bin altı yüz. Tamam. Yine bir örnek sorum daha. Bakalım. Bir giyim mağazası üç yüz T L ve üzeri alışverişe, bak üç yüz T L'nin üzerinde yüzde beş uyguluyormuş. bin T L üzerinde ise yüzde on indirim uyguluyormuş. Ahmet bu mağazadan bin iki yüz elli T L'lik, Merve ise sekiz yüz seksen T L'lik alışveriş yapıyormuş. Buna göre bu mağazada Ahmet, Ahmet ve Merve'nin toplam kaç T L indirim yapmıştır demiş. İndirim, indirimlerinin toplam fiyatını soruyor yani bana. Şimdi indirim neydi? Yani daha ucuza alıyor değil mi? Ne kadarlık bir indirim yapmış onu bulalım. Şimdi Ahmet bin iki yüz elli T L'lik indirim yapıyorsa hangi kısma giriyor? Şu kısma değil mi? yüzde on indirim yapacak.
A diyeyim, Ahmet. bin iki yüz elli çarpı yüzde on. Yani on bölü yüz değil mi? Sıfırları at. yüz yirmi beş çarpı bir yüz yirmi beş. Yani Ahmet'e yüz yirmi beş T L indirim uygulamışlar. E, Merve'ye, ona da M diyelim. Merve'ye de sekiz yüz seksen çarpı, bu sefer yüzde onunu almayacağım ama neden? Çünkü üç yüz T L ve üzerine demiş. üç yüz T L ve üzerine yüzde beş demiş. bin T L ve üzerine yüzde on. Merve bin T L'yi geçememiş. üç yüz T L'yi geçmiş. O yüzden buna yüzde beş uyguluyorum. yüzde beş. Sıfırları attım. Yani sıfırım gitmedi. Ne yapacağım? seksen sekizde beşi çarpıyorum o zaman. Gitseydi daha kolay olacaktı işim. O zaman çarpıyorum ilk başta. seksen sekizde beşi çarpalım hemen. sekiz kere beş. kırk. Elde var dört. kırk. dört yüz kırk. Şimdi dört yüz kırkı ona bölüyorum. Sıfırları attım. kırk dört. kırk dört lirada Merve'ye indirim yapmış. O zaman toplam indirimim ne kadar olur? yüz yirmi beş ile kırk dördü toplayacağım. dokuz, yüz doksan, yüz altmış dokuz T L indirim yapmış toplamda bu mağaza. Tamam mı? Gelelim yeni nesil sorumuza. Bir satıcı mallarına önce etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz zam yapmıştır. Daha sonra satışları kötü gittiği ve müşteriler fiyatı yüksek bulduğu için yeni fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim uygulamıştır demiş. Son durumda malların satış fiyatı ne söylenebilir? Hiçbir şey anlamadınız tabii, değil mi? Şimdi en baştan bir daha yavaş yavaş bakalım. Bak, bir satıcı mallarına önce etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz zam yapıyormuş. yüzde otuz zam yapması yani fiyatı yüzde otuz arttırıyormuş. Ama etiket fiyatını bilmiyorum. yüz T L diyeyim. Tamam mı? Fiyata fiyat yüz T L olsun. Etiket fiyatım yüz T L olsun. Bunun yüzde otuzunu buluyorum. yüzde otuzunu buldum. Sıfırları attım. otuz T L. Yani otuz T L ne yapacakmış? Zam yapacakmış buna. E, o zaman zam neydi? Üzerine eklemeydi, değil mi? O zaman yeni fiyatım ne oluyor? Kaç? yüz otuz T L oluyor, değil mi? Sonra daha sonra satışları kötü gittiği için müşteriler fiyatı yüksek bulduğu için de yeni fiyat üzerinden, yeni fiyat üzerinden yüzde yirmi indirim uyguluyormuş. İndirim neydi? Daha ucuzluyordu, değil mi? Yani yüzde yirmisini bulup ondan çıkartacağım. yüzde yirmisine bakıyorum yüz otuzun. yüz otuz çarpı yirmi bölü yüz diyorum. Sıfırlar gitti yine. Kaç oldu? yirmi altı T L. yirmi altı T L indirim yapacak. yüz otuzdan yirmi altıyı çıkarttım. Kaç oldu? yüz dört T L oldu, değil mi?
Evet, bunun son durumda malların satış fiyatı için ne söylenebilir? E, ilk başta fiyatım yüz T L'ydi. E, son durumda ne oldu? yüz dört lira oldu. E, arasındaki fark ne kadar? E, dört lira. Ne yapmış? Fazla satmış değil mi? Eğer fazla sattıysa kâra geçmiştir. Eğer ama daha düşük satmış olsaydı zarara geçmiş diyecektim. Fazla sattığı için A şıkkı yani dört, yüzde dört kar ile satmaktadır diyorum. Tamam mı? Gelelim neler öğrendik. Bir çokluğun belirli yüzdesini bulmayı öğrendim değil mi? Tamam. Bir de ek olarak ne? Faiz, kar, zarar, indirim kavramlarının ne olduğunu, problemlerde nasıl işe, işimize yaradığını, yaradığına baktık. Bu konuyla alakalı gençler beşinci sınıf Matematik Kafası Soru Bankası'ndan bu konuyla alakalı soruları çözmeyi unutmuyoruz. Tamam? Hepinize başarılar diliyorum.